Hocam çocuğum 3 yaşında ama hala konuşamıyor. Babası da geç konuştu. Bekledik düzelir diye. Ama düzelmedi. Hala ıh ıh diyor.
Terapist olarak bu soruyu her gün duyuyorum ve bazen sorun sadece geç konuşması değil, çok daha fazlası da olabiliyor. Bu videoda çocuğunuzun gerçekten dil ve konuşma anlamında gecikme yaşayıp yaşamadığını nasıl anlayacağınıza, evde neler yapabileceğinize ve ne zaman destek almanız gerektiğini adım adım anlatacağım. Geçen hafta 2,5 yaşındaki bir kız çocuğu ve anne seansa geldiler. Anne şöyle söyledi. Hocam biz kızımla oyun oynuyoruz, İstediği her şeyi yapıyoruz. Ama o konuşmak istemiyor. Hala kendisini ifade edemiyor. Çocuk 2,5 yaşında ya. Bizim komşuya bakıyorum 2,5 yaşında anne gel, baba su gibi bır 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 konuşuyor. Bizimki hala konuşmuyor. Bir anne diyor, bir de arada söylerse mama diyor. Onun dışında hep işaretlerle kendisini anlatıyor. Bu aslında sadece o annenin değil, binlerce ebeveynin ortak hikayesi. Herkese merhabalar. Ben dil ve konuşma terapisti Alperen. Anadolu Üniversitesi'nden 2022 yılında mezun olduktan sonra Hollanda'ya staj süreci için gittim. Ardından Türkiye'ye gelip Konya'da çalıştıktan sonra bir süre yüksek lisans için İzmir'e geldim ve yaklaşık 2 senedir de İzmir'de hem çalışıyorum hem de okuyorum. Sevgili ebeveynler, şimdi kendinize birkaç soru sormanızı istiyorum. Bu çocuk 18 aylıkken hiç kelime söylemedi mi? 2 yaşında kendi kendine 2 sözcüklü cümleler, anne gel, baba su gibi cümleler kuramadı mı? Sizinle iletişim kurarken sözcükleri kullanmak yerine hala işaretleri mi veya ıh ıhları mı tercih ediyor? Eğer bu sorulara içten içe evet diyorsanız bu bir sessiz alarm olabilir. Ekranıma bir checklist yansıtıyorum. Burada videoyu durdurmanızı istiyorum. Bir bakın bakalım çocuğunuz kaçını yapabiliyor, kaçını yapamıyor. Eğer 2 yaşına gelmiş ve ikili birleşimleri henüz yerine getiremiyorsa, iletişim becerilerinde sınırlılıklar varsa, seslendiğiniz zaman adına tepki vermiyorsa, tek başına olmaktan daha çok hoşlanıyorsa mutlaka bir uzmana başvurmanızı öneriyorum. İlk olarak yapmanızı istediğim şey ekran süresini azaltmanız ve etkileşimi başlatmanız. Ekran süresi konuşmayı bozmaz veya azaltmaz ama etkileşimi azaltır. Ekran tek yönlü iletişimdir. İletişim dediğimiz şey iki taraflıdır. Örnek veriyorum, ben bir şey söylerim, karşı taraftaki beni dinler, ardından sustuktan sonra kendisi bir cevap verir, değil mi? Çift yönlüdür. Ama ekran tek yönlüdür. Çocuk sadece bakar ve bilgiler gelmeye devam eder. Etkileşim yoktur, iletişim yoktur. Bugünden sonra sizden istediğim ekran süresini olabildiğince azaltmak. Yarın itibariyle çocuğunuzla karşılıklı 15 dakikalık bir oyun oynamanızı istiyorum.
Ve olacakları gözlemlemenizi istiyorum. Bu çocuğun kaç kelimesi var, kaç kelime kullanıyor veya kendisini jestlerle, mimiklerle mi ifade ediyor? Bunları gözlemlemeniz ve çocuğunuzun sözcük sayısını takip etmeniz biz uzmanlar için çok değerli. Gecikmiş dil konuşma ne peki? Birazcık da onun üzerinde duralım. Çocuğun diğer alanlarında herhangi bir problem olmamasına karşın alıcı dil, yani anlamada ve veya ifade edici dilde, kendisini ifade etmede yaşanan problemlerle karakterize bir bozukluktur. Bizler için kritik yaş 3,5'tur. 3,5-4 yaşına kadar alınan terapilerde veya evde sizin oyunla birlikte dil gelişimini destekleyecek şekilde yaklaşımınız çocuk bu süreci aşmakta size yardımcı olabilir. Şimdi evde hemen bugün uygulayabileceğiniz 3 tane stratejiden size bahsedeceğim. 1. Çocuğunuzun oyununa dahil olun. Siz kendi oyun kurallarınızı çocuğunuza empoze etmeye çalışmayın. Örnek verecek olursam çocuğunuz oyuncaklarla oynarken küçük küçük yanına yanaşın ve neler yaptığını sesli bir şekilde aktarın. Örnek veriyorum. Evet, blokları diziyorsun. Koy, koy, koydun. Ve ardından sizi oyununa dahil ettiği zaman oyunu onun yönetmesine, onun liderliğinde ilerlemesine izin verin. Şimdi sizler için bir canlandırma yapalım.
Aa, çok güzel oynuyorsun. Blokları üst üste koyuyorsun. Hop, koy, koy. Ah, düştü. <laughs> Ah, benim de oyuna dahil olmamı istiyorsun. Tabii olurum. Tabii ki. Tabii ki sana eşlik edebilirim. Evet, tabii ki ben de arkadan itekliyorum. Hop. Ah, evet, teker. Çok güzel bildin. Ah, çıkacak. He, maymunla oynayalım. Tabii ki. Aa, göz. Ay, sanırım biraz acıkmış. Tamam. Ne yedirmek istersin? Sen seçebilirsin. Muz seçtin. Çok güzel bir seçim. Nom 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 nom. Ay, <laughs> sanırım sevmedi. Tekrar yesin. Tamam, tabii ki tekrar yesin. Nom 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 nom.
2. Seçenek sunun. Örneğin hangisini istiyorsun? Muz, elma. Seç bakalım diyerek konuşmaya olan motivasyonunu seçenek sunarak destekleyebilirsiniz. Oyuncaklar eğer sizde olursa ve çocuk da eğer bunlarla oynamak isterse iletişim için, etkileşim için aslında bir fırsat yaratıyorsunuz. Çocuk size gelecek ve sizden bir şeyler talep edecek. Örneğin elmayı isteyecek, eliyle gösterecek, yukarı koyduğunuz sizi gelecek, çekiştirecek, çekiştirecek, aslında sizinle iletişim kuruyor. Bir sohbet başlatıyor, bir iletişim başlatıyor. Bir niyeti var, orada elmayı almak istiyor ama kendisi alamadığı için size geliyor ve siz de böyle durumlarda hemen seçenek sunuyorsunuz. Elma, muz.
Hangisini istiyorsun? Sonra çocuk gösterdiği zaman eliyle, ah muz, tamam muz istedin veya ah, elma, elma istedin, tamam al bakalım, al gibi seçenek sunma stratejisini de kullanabilirsiniz. Örnek verecek olursam canlandırmasına bakalım.
Peki bu tatlı maymun hangisini yesin? Muz, havuç. He, havuç seçtin, onu gösterdin. Havuç, turuncu havuç. Ye. Ah tabii ki. Ye. Çok güzel yedin. Çok güzel yedi.
3. Rutinlerimize konuşma ekliyoruz. Günlük hayatta rutinlerimiz çok sıktır. Örnek veriyorum, sabah uyanırız, kahvaltımızı yaparız, kahvaltı sırasında yemeğimizi yeriz. Sonrasında okula gidecekse eğer çocuk ayakkabı giyme zamanımız vardır ve bu durumları mutlaka konuşarak geçirmemiz gerekiyor. Bu konuşmalar eklenirken soruları en aza indirmemiz gerekiyor. Bizim devamlı olarak adlandırmamız, tanıtmamız ve konuşmamız gerekiyor. Şimdi hemen örneğimize geçelim.
Evet, şimdi temizlik zamanı geldi. Biliyorsun bu bizim rutinimiz. Oyuncaklarla oynadıktan sonra ne yapıyoruz? Eşyaları yerine yerleştiriyoruz. Haydi o zaman. Ah, sandalye koy. İt. Ah, bana yardım etmen lazım. İterken biraz zorlanıyorum. İt. Çok güzel. Evet, süper. Evet, şimdi diğer sandalyemizi yerine koyacağız. Ah, maymun burada kalmış. Maymunu birazdan yerine koyarız. Maymun kalk. Aa, kalkmak istemiyor sanırım. <laughs> Sen de deneyebilirsin. Maymun kalk. Ah, evet, çok güzel denedin. Maymun kalktı. Şimdi yerine yerleştiriyoruz. Sandalye it. Ah, biraz zormuş. Bana yardım eder misin? İt. Süper, birlikte başardık.
Dil ve konuşma terapistleri çocuğunuzu ayrıntılı bir şekilde değerlendirip terapiye ihtiyacı var mı yok mu bunları tespit eder. Destek almak geç kalmak değildir, fark etmektir. Lütfen unutmayın. Bu videoyu izliyorsanız zaten farkındalık yolunda adım atmışsınız demektir. Unutmayın, konuşma yalnız kelimelerle değil, bakışla, mimikle, oyunla başlar. Çocuğunuz şu anda kaç yaşında ve kaç kelime söylüyor? Yorumlara yazarsanız değerlendirme açısından fikir verebilirim. Ayrıca 1, 2, 3 yaş çocuklarınızla oynayabileceğiniz oyuncaklar ve dil gelişimini desteklemek için nasıl oyunlar oynayabileceğinizle ilgili bir e-kitabım var. Açıklama kısmından da bu kitaplara ulaşabilirsiniz. Abone olmayı ve sonraki videolardan haberdar olmak için zile basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.